Değerli Kastamonular, şehrimizin geleceği 31 Mart 2019 mahalli idareler seçimlerinden önce nasıl yağmalanıyorsa 1 Nisan 2019 tarihinden bu yana hız kesmeden aynı anlayışla yağmalanmaya devam ediyor. Şu anda 16.804 metrekare alana sahip 937 ada 371 parselin önündeyiz. Önünde bulunduğumuz parsel 21.06.1996 tarihinde Alparslan Türkeş Botanik Parkı, 06.06.2006 tarihinde Sosyal Kültürel Tesis Alanı, 07.09.2009 tarihinde Emsal 1.80 Konut Alanı, 08.05.2015 tarihinde Emsal 2.40 Kültürel Tesis Alanı, 07.03.2017 tarihinde Emsal 3 Ticaret ve Konut Alanı olarak planlanmış, ranta hazırlanmıştır. Gündeme alınması 3 saniye, oylanması 8 saniye süren 01.10.2021 80 sayılı meclisin encümene yetki vermesiyle birlikte rant alanına dönüştürülmesine karar verilmiştir. Hatırlanacağı gibi Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu 31 Mart seçimleri öncesi adayken o günkü yatırım değeri 120 milyon lira olarak açıklanan Kastamonu projesiyle ilgili yaptığı açıklamada 9522 metrekare arsanın yaklaşık 8 milyon TL'ye satıldığını, %40'la müteahhide verilse arsanın 48 milyon lira edeceğini, bu nedenle belediyenin 40 milyon lira zarar ettiğini söylemiştir. Kendinden önceki yönetimin arsa satışlarını ve arsa takaslarını eleştirip hesap sorma vaadiyle göreve gelen Vidinlioğlu ne yazık ki koltuğa oturduktan sonra sus pus olmayı tercih etmiş, görevi devraldığı başkanın ayak izlerini takip etmeyi kendisine iş edinmiştir. 1 Nisan 2019 tarihinden 1 Nisan 2022 tarihine kadar toplam 15.039 metrekare arsayı 20 milyon 616 bin lira bedelle satmaktan geri durmayan Vidinlioğlu yeni satışlar için kararlı olduğu anlaşılmaktadır. Hatırlanacağı gibi parselin satışa çıkacağı bilgisini kamuoyuna taşıdığımızda Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu geri adım atmış, sattığımız bir şey yok, sadece encümene yetki aldık diyerek tepkileri yatıştırmaya çalışmış, milletin, sizlerin gözlerinin içine bakarak yalan söylemiştir.
Vidinlioğlu Başkanlığındaki Kastamonu Belediyesi yönetimi bu açıklamanın üzerinden 6 ay geçmeden Kastamonu halkının sahip olduğu arsaları tüm itirazlarımıza ve uyarılarımıza rağmen hırs ve rant ile açıklanabilecek bir iştahla satıp sağmakta kararlı olduğunu göstermiştir. Nitekim Kuzeykent Mahallesi 937 ada 371 nolu parseldeki şehrin son yeşil alanının 26 Nisan Salı günü saat 15'te 67,5 milyon lira hiç uğruna bedel üzerinden satılması için kollarını sıvamıştır. Hal böyleyken Kastamonu halkını kandırdıkları ortaya çıkanların aç çeneleri, burası beytülmaldır, bir kuruşun dahi nereden çıkacağı belli olmaz zırvalarıyla dürüstlük satmaya devam etmekte, prestij korumaya çalışmaktadır. Bugün burada önünde toplandığımız arsanın satılması halinde, ilan edilen bedelle satılması halinde Vidinlioğlu'nun görev süresi boyunca sattığı arsalardan elde ettiği gelir 88 milyon 116 bin liraya ulaşacaktır. Bu rakam belediyeyi devraldığında aldığı borçtan daha fazladır. Kastamonu halkı ne zaman hizmet bekliyoruz dese, borç yüküyle devraldık bahanesine sığınan, temizlik hizmetlerinden içme suyu kesintilerine, karla mücadeleden ulaşım hizmetlerine, belediyenin asli görevlerini bile yerine getirmekten aciz olan Sayın Vidinlioğlu, gider ayak benden sonrası tufan demektedir. Girilen bu son virajda Kastamonu Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu'na bir kez daha çağrıda bulunuyorum. Söz konusu parsel sahip olduğu yeşil alan korunarak Oğuz Atay Kültür Merkezi'ne dönüştürülmelidir. Konuyla ilgili önerilerimizi ve projemizi yarın siz basın mensupları aracılığıyla kamuoyuyla paylaşacağım. Sayın Vidinlioğlu'na Kastamonu'na göz yumuyorsunuz dedik. Hayır, öyle bir şey yok dedi. Göz yumdu, iskanı verdi. Sayın Vidinlioğlu'na temsil giderler için 10 binden fazla, 10 milyondan fazla harcama yaptınız dedik. Nereden alıyorsun bu bilgileri? İspatla, ne gerekirse yapacağım dedi. Kendi imzası ile ispatladık. Süt dökmüş kediye döndü. Türgev'in olduğu binayı biz tamamlarız, halkımızın hizmetine sunarız dedik. Orayı satmak için hazırlıklarını yapıyor. Önünde bulunduğumuz arsayı satacaklar dedik. Nereden çıkarıyorsunuz dedi. Ardından satış kararı çıktı. Sayın Vidinlioğlu kendi milletine yalan söylemeyi bırakmalıdır. Sayın Vidinlioğlu satan taraftadır. Biz yapan tarafta olacağız.
Bu şehrin kaynaklarının birbirinden farkı olmayan AKP ve MHP ittifakı tarafından talan edilmesine engel olmak için elimizden geleni yapacağımızın bilinmesini isteriz. MHP, AKP, CHP, İYİ Parti ayrımsız tüm meclis üyelerini vicdanlı olmaya, bu şehrin malını korumaya davet ediyorum. Makamlar gelir geçer. Tarihe bu memleket için ne yaptığınız kalacaktır. Meclis üyelerini sorumluluk almaya, Kastamonuların yanında olmaya davet ediyorum. Bu karara imza atanların da bir gün mutlaka hesap vereceklerini unutmamaları gerektiğini şimdiden hatırlatıyor. Kastamonu kamuoyuna saygılarımızı sunuyoruz.
Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yarın da kamuoyuna projemizi hazırlayacağız. Basın mensubu arkadaşlarımızı davet edip bu işin de peşini bırakmayacağız. Buranın değeri